Merhaba abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Bugün sizlere Wormax i oyun tanıtacağım. Wormax i O nedir? Ee, geçmişten günümüze e, gelen e, bir yılan oyunudur. E, ilk çıktığı zamanları hatırlayanınız vardır. Siyah beyaz bir şekilde telefonlarda oynanıyordu. Şimdi ise internet üzerinden online bir şekilde beş yüz kişilik e, içerisinde oynanabiliyor. E, bu yılan oyununun e, ücretsiz görüşleri de var. Bunları açabilmek için Facebook'ta e, paylaşmamız gerekiyor. O şekilde o paylaştıktan sonra açılıyor. E, ben bunu kullanıyorum. Onun dışında farklı karakterler de var. Kardan solucan mesela. Kardan adam yapıyorlar ya, da kardan solucan. E, bu bir insan suratı. Kedi. Kedi çeşitleri, kuzu falan, yine köpek. Gördüğünüz gibi e, birçok e, karakterler var. Penguen de vardı gördüğünüz gibi. Evet, e, oyunumuza hemen geçelim. Şurada görevler var. Görevleri e, alıyorsunuz. Yeni görevler açılıyor. Mesela maksimum uzunluk e, bir milyon olsun diyor. E, burada yılan öldürmek altı yüz elli olsun diyor. İtem toplamak alınca üç yüz olsun diyor. E, bunu da yapınca üç saate çıktım. Geri diyelim. Burada sizin liste sıranız var. Ben e, bu ligdeyim. kırk dördüncü sıradayım. Bu ligin kırk dördüncü sırası. E, şurada sıralama gidiyor. Osmanlıca yazılmış sırası. Şöyle Türkçe sayarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ben on birinci ligdeymişim. on birinci ligin e, kırk dördüncüyüm. Burada da buna bakabiliyoruz. E, hemen oyna diyelim. Oyunumuzu biraz göstereyim sizlere. Bu reklamı kapatıyorum. E, oyunu yapımcısı reklamı kapatma diyor. Reklam engelleyicisi vardı. E, reklamdan kazandıkları için kapatmamızı istemiyorlar. O, ondan dolayı oyuna giriş yapılmıyor. O reklamı mecbur kapatmalıyız. Gördüğünüz gibi başladı. Adamlar ölünce içinden büyük yemler çıkıyor. Daha hızlı bir şekilde büyü-, büyünüyor. Büyüme sağlanıyor. Şu küçük küçük yerdekileri toplayınca daha yavaş büyünüyor. Evet, şurada büyük bir tane gördüm. Peşinden gidelim, onu öldürmeye çalışalım.
Kim kime çarparsa o ölüyor. Ee, üç tane de skill var. Ee, ilk yem aldığın zaman hızlı koşması böyle açılıyor. Ee, biraz büyüdükten sonra e, stopu ikinci ortadaki e, şurada görüyorsunuzdur. Stopu açılıyor. E, yüz, yüz elliden aşağı düşünce de yanlış hatırlamıyorsam e, görünmezlik açılıyor. Hemen şöyle biraz büyüyelim. Evet, bizi sarıyor. Az daha çarpıyordum. Evet, stopum açıldı gördüğünüz gibi. yüz elli aşağısına düşünce stop açıldı. Gerçi tam bakamadım ama e, görünmezlikte yüzden aşağısına düşünce açılıyor olabilir. E, şu sağ tarafta şurada görüyorsunuz. E, hem topladığınız yem puan var. Evet, büyük öldü. Hemen onları biraz toplayalım. Hızlıca gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde hemen büyüdük. Ve görünmezliğimiz de açıldı dediğim gibi. Hemen görünmez oldum. İşlerinden geçebiliyorum çünkü ölecek gibiydim. Ölmemek için görünmez oluyorum hemen de. Hemencik. Aralarında kaldık, İnşallah bize çarpmayız. Vay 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 vay. İyi sıkıştılar. Vay vay, aha bir büyük daha gitti. Vay vay vay, otuzuncu, otuz yedinci sıraya düştüm hemen. otuz beş. Sağda puanın sol taraf kısmında da e, liste kaçıncı olduğunu gösteriyor. Şu an otuz dörde düştüm. bire kadar düşüş sağlanıyor. İlk on gösteriliyor herkese. Bakalım biz ilk ona girebilecek miyiz? Evet, burada birileri ölmüş. Evet, beni öldürmeye çalışıyor gördüğünüz gibi. Geri erken pes etti. Evet, büyük bir tane gördük. Biz de onu öldürmeye çalışalım. Ölecek miyiz, öldürebilecek miyiz bakalım. Evet. Şöyle bir önünü kesme taktiği yaptık. Oo, bayağı da uzunmuş ha. Evet. Önümü kesti. Hemen stopa basarak ona çarpmayı korudum.
Bu şekilde beni çarptırıp da öldüremedi. Ee, bu itemleri, skill'leri geliştirebiliyorsunuz. Evet, öldü. Hayır, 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 ben sıkıştım. Hayır, ah be. Ben çarptım. <laughs> Bayağı ortalık kalabalıklaştı gördüğünüz gibi. Ee, kaçıncı? otuz birinci ligde bitirdim. Ben daha önceki oynadığımda birinci bile olduğum oldu. Ee, siz de oynayın. Bakalım siz kaçıncı olabiliyorsanız olabiliyorsunuz. Ee, bu videomda böyle olsun arkadaşlar. Ee, YouTube kanalım e, yok artık ismi, kanalımın ismi. Kanalıma da abone olursanız e, sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.